İlk öncelikle bu çizgi dizinin artı on sekiz olduğunu sizlere belirtmemde fayda var. Bu yüzden tüm sahnelerde çıplaklık, vahşet ve aklınıza gelebilecek her türlü olayı görmeniz muhtemel. Bazı sahneler o kadar acı ve gerçekçi ki yer yer üzüldüğüm noktalar oldu. Hele ki bir karakter var, böyle ağız dolusu küfür ettiğim oldu. En önemlisi kadınlardan da korkulması gerektiğini anladım. Bunun iki sebebi var. Sebeplerini videonun ileriki safhalarında anlatacağım ama konu sadece mavi gözlü samuray üzerinden dönmüyor. Onun intikamını ele almıyor. Aslında burada alt metinde de bir karakterin hikayesine daha değiniyorlar. Bu karakter Prenses Akami. Çünkü Prenses Akami bu çizgi dizide aklını kullanan bir kadının neler yapabileceğini gösteriyor bizlere. Azıcık korkmadım değil yani. Ben bunu ilk izlemeye başladığımda aklıma direkt olarak Samurai Jack geldi. Sahneler, geçişler, çizim tekniği, olayları ele alışı neredeyse aynı. Tek fark şeftalileri görene kadar ben ne olduğunu anlamadım. Şimdi bazılarınız şeftaliler ne diyecek? Sadece izleyen kesimin anlayacağı bir diyalog. O yüzden bence çizgi dizi izleyin. Belki de bana bu nostaljiyi hatırlatan çizgi diziye fazla sempati beslediğimi düşünebilirsiniz ancak şunu söylemeden geçmek istemiyorum. Arkadaşlar, son zamanlarda izlediğim en iyi animasyonlardan bir tanesi. Her şey o kadar gerçekçi bir biçimde anlatılıyor ki tarihi kanıt niteliğinde bazı olayların gerçek olduğunu söylemeden geçmek istemiyorum. Mavi Gözlü Samuray şu an için benim favori yapımlarımdan bir tanesi. Bu videoda ise hem inceleyecek hem de bu konuya dair hikayeyi sizlere anlatmak istiyorum. Hiç izlemeyen tayfadan iseniz bu video sayesinde neden izlemeniz gerektiğini anlayacaksınız. Aşırı derecede hikayeye dair bir şey anlatmayacağım. Bu daha çok inceleme videosu olacak. Lafı aşırı uzattığımın farkındayım. Bu yüzden sizlerden ricam video başlamadan önce bu emeğimin karşılığı olarak videoyu beğenebilir, yorumlarda fikirlerinizi belirtebilir ve kanalıma abone değilsen abone olabilirsin. Katıl üyesi arkadaşlara teşekkür eder. Teoriler için Discord sunucuma gelmeyi unutma diyerek ben Masalcı Dede. Videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Ben bu çizgi diziyi bu adi pislik tam bir iyi aile çocuğu karakterle başlamak istiyorum. YouTube müsaade etse neler demek istediğimizi az çok kestirebilmişsinizdir diye tahmin ediyorum. Bu karakterin amacını falan boş verin de nasıl bir iyi aile çocuğu olduğunu şöyle aktarayım.
Küçük kızları satın alır, onlara türlü fanteziler uygular, hamile kalan kadınlar da doğum yaptıklarında kanalizasyona atar ve orada o küçük çocuğuyla beraber açlıktan ölmesini sağlar. Bak gene sinirlendim. Abi bu adama ben şu sahneye kadar hiç bu kadar yükselmemiştim. Bu adamın da neden böyle yaptığına gelirsek neymiş efendim? Zamanında İngiltere'de büyük bir kıtlık varmış ve savaş halindelermiş. İnsanlar ölmüş, insanları ve güçsüzleri de yiyorlarmış. Bu adam yani Fowler da kız kardeşini günlerce aç olan insanlardan korumaya çalışmış. Zaman geçmiş, kız kardeşi ölmüş ve kız kardeşinin böbreklerini çıkarttıktan sonra onu gömmüş ve o çıkarttığı böbrekleri de yemiş. Bundan dolayı da hayatta güçlü olabilmek için her türlü yol mübah ve istediğini elde edebilmek için bu şartmış. Siz de benim yerime yorumlarda söverseniz memnun olurum. Ancak öyle açık açık küfür etmeyin. Her bir yorum bu adama bir tükürük. Neyse, olaya devam edecek olursak bizim asıl karakterimiz mavi gözlü samuray Mizu. Mizu çocukluğunda annesi tarafından insanlardan saklanmış. Bunun sebebi gözlerinin mavi olması ve beyaz tenli olması. Eski Japonya'da renkli gözlü olan ve tenleri beyaz olanlar bir tür iblis gözüyle bakılıyormuş. Bu dışlanmış insanlar genelde fazla hayatta kalamıyor. Çocuk yaşta öldürülüyor veya açlıktan ölüyorlar. Mizu çocukluğunda uyuşturucu bağımlısı annesi ve aynı zamanda geçimlerini yine annesinin hayat kadınlığını ile geçirdikleri bir dönemde Japon insanlar tarafından evlerine baskın yapıyorlar. Bu olayların öncesinde ise annesi yine sırf Mizu'nun kız olduğunu anlamasınlar diye kafasını tıraş ediyor. Evet arkadaşlar, Mizu bir kız. Saçları kazınan Mizu'nun psikolojik bozukluğunu ben tahmin bile edemem ancak bir kız için saçlarının kesilmesinin ne kadar travmatik olduğunu az çok anlayabilirim. İnsanlar tarafından sırf gözleri mavi diye dışlanan Mizu oldukça zor dönemler geçirmiş. Hele ki Japon adamlar tarafından baskın yapıldıktan sonra evleri yanıp annesinin de o yangında kaybettiğini anlayınca durum daha da berbat bir hal almış. Günlerce sokaklarda aç bir şekilde gezdi. İnsanların yemek artıklarını yedi. Çevre halk tarafından taşlandı. Ta ki bir gün kör bir kılıç ustası olan Kılıç Baba'yla karşılaşana kadar. Şimdi bu kısımda klasik olarak hayatı birden çok değişti gibi düşünebilirsiniz ama tam da öyle olmuyor. Bunun nedenlerini bir sonraki bölümde anlatacağım zaten. Çünkü teorik olarak hayatını demir dövmenin inceliklerini öğrenerek geçirse de ruhunu dövmeyi tam öğrenemiyor.
En kötüsü intikam duygusuyla hareket ediyor. Aklını kullanmıyor, plan yapmıyor. Eğer bir olay varsa kaba kuvvete başvurur. Diplomasiyi çok bilmiyor. Bu handikaplar Mizu'nun neden hep kendini zor durumlara soktuğunu anlam vermemize neden oluyor. Ancak birçok sebebi olduğunu çok sonraları anlıyoruz. İhanet. Diğer bir karakterimiz ise Akami. Bu karakter soylu bir ailenin kızı. Yakın bir gelecekte ise yine soylu bir ailenin çocuğu ile evlendirilecek. Akami'nin kısaca hayatı hep iyi geçmiş. Şiirler, ipekten elbiseler, eğitimler ve aklınıza gelebilecek her türlü iyi yönüyle hayatını yaşamış. Mizu'ya kıyasla çok ama çok iyi bir hayatı olmuş. Aldığı eğitimler sayesinde diplomasiden anlıyor ve özellikle bakın burası beni çok korkutmuştu. Bir kadın eğer aklını kullanırsa erkeğe her türlü şeyi yaptırır. Bir söz var. Kadın bir erkeği rezil de eder, vezir de. Benim anladığım yumuşak huylu bir kadının bir erkeğe yaptıramayacağı hiçbir şey yok. Zaten bir sonraki bölümde bu konuya dair daha fazla ayrıntı vereceğim. Benim en minnoş bulduğum karakter ise Ringo. Ringo görüldüğü üzere elleri olmayan bir karakter. Bu nedenle hayatı boyunca hep itilmiş ve kakılmış. Babasının yanında yemek yapan, temizlik yapan, sürekli dayak yiyen bir adam olarak hayatını sürdürmüştü. Olumsuz olaylarda bile iyi yönde bakan, sürekli şarkı mırıldanan bu neşeli adamın hayali büyük biri olmak. Ne olduğu önemli değil, o sadece büyük biri olmak, bir konuda iyi olmak istiyor. Ancak elleri olmadan bunu nasıl yapacağını da bilmiyor. Benim anladığım kadarıyla da şeftalileri çok seviyor. Anlayan anladı bence. Zaten izlerseniz şeftalinin olduğunu bileceksiniz. Son olarak Taigen karakterinden bahsetmek istiyorum. Bu karakter tıpkı Mizu'nun köyünde yaşayan bir erkek çocuktu. Ona zorbalık yapardı. Babası balıkçıydı ve sürekli içerdi. Sarhoş olan babası her zaman Taigen'i de döverdi. Psikolojik baskı ile büyüyen Taigen haliyle şiddet yanlısı biri haline geldi. Çok sonraları az da olsa iyi biri olsa da bence hala içinde kötülük var. Bu hikayede ise Taigen Mizu'nun intikamında büyük rol oynuyor ve ona yer yer yardımcı oluyor. Açıkçası ben bu diziyi çok sevdim. O yüzden umarım ikinci sezon hemen çıkar. Zaten bir sonraki videoda ise bu çizgi dizinin asıl hikayesini sizlere anlatacağım. Bu yüzden buraya kadar izlediysen videoyu beğenmişsin demektir. Kanalıma abone olabilir, yorumlarda fikirlerinizi belirtebilir ve videoyu beğenerek bana destek olabilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.